Evet arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle birlikte şey yapacağız. Ee, benim haberim yok bundan. Deri falan gelmiş oyuna. Yani ben en son girdiğimde seksen karakter vardı. Bir karakter gelmiş, o da şu. Nerede olan o? Beri. Beri. Neredesin? Şu gelmiş yeni. Burada en çok vuran karakter buymuş. Yani bir açıyorsun, açıyorsun beş bin falan vuruyormuş. Neyse. İnanmıyorum ben buna. Test edeceğiz bunu birazdan. Ve yeni karakter Clancy gelmiş. Clancy. <laughs> dört gün on dört saat. Draco. Draco. Ben sıkılsın amına koyayım. Dilini görüyoruz amına koyayım. Ee, aslında bu bir insan olduğu belli ediyor. Bir şuradan bak. İçi de bak. Şuradan şuraya şey dolu abi. Bu arada siz mi fark ettiniz bilmiyorum. Frank orta parmak, aa, orta parmak değilmiş. Tuk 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 tuk. Neyse, soyguna başlayalım. El alıştırmak. Tamam. El alıştırmayı yaptık. Şimdi girelim. Girdik. Ne var? Brock. Tövbe estağfurullah. Neyse, boş ver. Boş ver, boş ver. Tamam. Bom. Bom. Abi ya nasıl ölmediler ya? Kinder Rico var. Uy, çok güzel aldım. Tamam. Aa, bak orada Hükümdar Rico. Hükümdar Rico. Senin ben. Uy, baya çok vurdu. Ananı. Lan. Of. Bende Penny var mıydı ya? Vardır evet. Ama ne kodum lan, yavaş. Ben gidiyorum oraya baba. Tamam, koş. Koş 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 koş. Karşıya saldır. Bom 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 bom. Aman. Oha, adamlar otuz yedi yaptı ama böyle olmaz. Bak ya, Hükümdar Rico. Aa bak, yeni karakter Deri var. Burada.
Bak ya. Bütün kazanma serim gitti ya. Of. Tek hesaplaşma atsam daha iyi amına. Kupam da gitti. Hayır. Hayır ya. Lan benim hedefim şu abi. Ben şunu aldım. Da üç karakter açıldı. Şimdi şunu alacağım. Büyük ihtimalle Mortis açacağız. Tamam. Penny var mıydı la bende? Var mı? Ama cidden oraya ulti koyun, tak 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 vuruyor. Edgar, Uş, Mortis, Rosa. Başkalarını göremedim. Bu arada siz diyorsunuz bu kesin oyuna yeni başlamıştır. Hayır, ben oyunu tabii ki de biliyorum. Ana lan. Lan. Daha yeni güncelleme gelmiş. Onu haberimden yok. Neyse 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 boş. Harita değişmiş hemen. Gel gel. Tamam, şimdi ultimi tam şuraya at. Tamam. Şimdi o da. Oraya değil, kasaya at. Püf, lan kasaya atacağım derken gidiyorsun insanlara atıyorsun amına koy. Sen onun Daryl, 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 Daryl. Bum, bum. Oh, sonunda bir kişi öldürdüm. Amına koyayım. Ama çok zor ama şu top. Bak bize çok belli ediyor. Şuraya koydum. Oha amına koyayım. Orada kimse yok amına. O kadar da abartma. Onu şuraya at. Artık oradan da kas kasaya gider. Şuraya at. Tam şuraya at. Tamam, senin bir yeni yeleğin ben. Tamam, tam şöyle. Şöyle şöyle vurun arkadaşlar. Pum. Yıldızım. Oha, beş kişi öldürmüşüm amına. Ana. Ben burada oynamam abi. Bir şey verin anca oynarım. <clears throat> Neyse. O yedi yüz. altı bin ay altı bin ne tövbe estağfurullah. Kafa gitti bende.
Daryl mı alsam ya? Çok en çok seviye bende Bo'du galiba, değil mi? Hadi. Evet, Bo. Bo'yu alalım o zaman. Bo'nun kademesi yüksek olduğu için biraz fazla vurur diye düşünüyorum. Salacağım bunu. Bunu ben ne? Salacağım ben. Başlıyorum. Tamam. Tamam, direkt şöyle git abi. Git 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 git. Ba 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 ba. Ba ba ba. Ananı sekiz bit. Senin klavyeni sikeyim ben amına. Bak ya sekiz bit ölmüyor amına koyayım ya. Klavyeyi kıracağım. Bak. Ananı sik. Frank dur dur dur. Frank. Dur, ölmüyor bu. Lan buruncu. Lan gelin buraya. O, o. Bilseydim böyle yapacağınızı. <laughs> Aferin lan sana. Sıfır kişi öldürdüm amına koyayım. Çok fazla vurmazmış. Neyse. Ben Darryl'ı alsam olur. Baya para verdim bu kostüme abi. Bu arada ben para vermedim de destansıdan çıktı. O kadar çok şaşırdım ki en sevdiğim kostümlerden birisi. Bu. Star hediyesinden çıktı. Efsanevi Star hediyesinden. Oha, ağladım ya. Çok istiyordum ben bu kostümü. Para bile verecektim o kadar. Onu sikeyim, efsanevi Cordelius. Şimdi bu sen ne yapıyorsun amına koyayım ya? Varsın sen bende. Aha baba bak orada birisini gördüm. Onu onu koy lan şunu şöyle. Dokun. Ananı sikeyim Cordelius. Uy, Cordelius'u vurduk. Hadi gel lan buraya Cordelius. Cordelius. Ananı. Neyse neyse. Amına koyarım ulan ben sizin. Sen kim ulan burada Cordelius? Hadi. Hadi onu onu. Ha senin bu Max mı amına öldür lan şunu Penny. Ananı.
Çok çok küfür ediyorum ya ben. O kadar sinir. Ananı sen kardeşine niye vuruyorsun lan? Bir ayıp değil mi? Şimdi senin bibi ben gel. Gelin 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 gelin. Gelin gelin gelin. Bo. Ne? Aferin lan sana Penny. Şu, şunu ben gideyim kasaya atarsam çok o kadar iyi olur ki. Şuradan şöyle kasaya at. Bum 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 bum. Hadi hadi Edgar. Hadi Edgar. Çok vur, tamam yirmi sekiz. Güzel. Biz altmış bir amına koyayım. Bum. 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 Bum bum. Amına koyayım. Lan gelsene buraya. Cordelius. Cordelius. Cordelius senin benim ta... Neyse. Ben şimdi ben seni oradan almadan bırakmayayım. To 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 po. Ne? Bu nasıl olmadı? Bu nasıl ölmedi abi? Bom. Aferin lan sana Edgar. Edgar bence Edgar'a şöyle tebrikler arkadaş şeyi de gönderelim. Ya ben, bence güzeldi. Ee, Darryl ile oynadık biraz. Yani bak bütün kazanma seyrim gitti ya. Trampette deneyelim bakalım. Nasıl harita mı? Ne? Hepimiz Rico. Şansa bak. Hep, hepimiz Rico. <laughs> Oha lan. Nasıl? Ananı ne yaptınız ya? Ne? Boğa naz dönüştü. Lan. Naz dönüştü lan bu boğa. Ne? Aha öldürdüm. Aa, naz dönüştüm lan ben buna. Bu nasıl harita amına koyayım? Tut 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 tut. Aa koltuğa dönüştüm. Tamam. Vur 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 vur. Tamam. El Primo. Lazali. Aklını helal et. Senin karayı biraz... Ne? Lan karı beni aldı amına koyayım. Lan bir dakika. Ben Piper'a geçtim amına. Aa gel buraya gel gel El Primo. Aa dur boğmuşsun lan. Amına güzel koydum. Şurada üç kişi birleşin atlayacağım sizin üstünüze. Nerede duracağım ben? Aha. Bak şimdi. Du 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 du. Amına. Amına koydum. Ben Poco'yum ulan.
Ananı. Lan ben Poco'yum, ne oluyor? Lan herkes Poco amına. Hadi. Lan. Tövbe estağfurullah. Bak ya, gözüm önünde. Tamam. Abi ya nasıl ya? Ölmüyorlardı ya. Bu nasıl harita oğlum? Baba böse. O ne amına koyayım? Ay az önce ben istek attım. <clears throat> Kazanma serisi. Bu arada bu ne ya? Spike. Bunu fark edenler var mı aramızda? Görevlerde de değildir lan. Şunu abi, şunu ya. Şu ne?